Merhaba arkadaşlar, bugün 20 Ekim 2022. Bugünkü yayınımızın konusu da Zap'ta kullanılan kimyasal silahlar. Biliyorsunuz bu konu gündemde ve öyle anlaşılıyor ki daha çok da gündemde kalacak. Peşini bırakmamak gerekiyor çünkü ortada çok ciddi bilgi belgeler var, uzmanların açıklamaları var, siyasi çevrelerin açıklamaları var. Devlet cenahı reddediyor ama uzmanlar diyorlar ki hayır öyle değil, biz bu görüntüleri inceledik ve bu görüntüleri incelediğimizde orada kimyasal, zehirli, yasaklı silahların kullanıldığını ve oraya bağımsız heyetlerin gitmesi gerektiğini belirtiyorlar. Hem Almanya'dan hem Türkiye'den bu konuya dair uzmanların açıklamaları var ve daha da önemlisi birçok yerde hem Kürdistan'da hem Türkiye'de hem Avrupa'nın ve dünyanın çeşitli yerlerinde Kürtler ve dostları, duyarlı insanlar, vicdanlı insanlar kurumların önünde, Avrupa Parlamentosu önünde, ilgili sivil toplum örgütlerinin önünde eylem ve etkinlikler yapıyorlar, protestolar düzenliyorlar ve bu konuyu takip ediyorlar. Bu konunun unutulmasını istemiyorlar. Şimdi tabii bugün başka görüntüler de kamuoyuna yansıdı. Fırat Haber Ajansı yine görüntü yayınladı ve bu görüntülerde de Türkiye'nin 20 Ağustos'ta da Avaşin'in Verhale bölgesinde yine benzer silahlar kullanıldığına dair kareler var. Görüntüler ANF'nin sitesinde bulunuyor. Şurada izleyebilirsiniz. Bakın görüntülerin içinde tabii ki bu haberin içerisinde çok önemli bilgiler de var ve dediğim gibi ANF 2 gün önce de iki gerillanın yani kimyasal silahlı saldırıya maruz kalan iki gerillanın son anlarını kamuoyuna paylaşmıştı ve bu görüntü tabii ki birçok tepkiye sebep oldu ve insanlar bu görüntüleri izledikten sonra neredeyse 2-3 gündür aslında bir nevi çok ciddi bir öfke birikmesi, çok ciddi bir işte sorgulama içerisine girmişlerdir. Görüntüleri izleyenler bilir. Şimdi bugün Selahattin Demirtaş da bir açıklama yaptı ve dedi ki hem meclis hem muhalefet buna sessiz kalamaz. Bağımsız ve uluslararası heyetlerin gidip bölgede inceleme yapması gerekiyor. Tabii ki devlet bırakmıyor ve HDP daha önce de bir açıklama yapmıştı. Bugün HDP'li milletvekilleri soru önergesi verdiler. CHP'li Sezgin Tanrıkulu da görüntüleri incelediğini ve bu dair soru önergesi vereceğini söylediler. Tabii ne oldu? Devlet cenahı hep bir ağızdan sanki bir yerden yazılmış gibi değişik ifadeler ama aynı anlama gelen ifadelerle bunu reddettiler. Önce parti sözcüsü, AKP sözcüsü Ömer Çelik reddetti ve hem Demirtaş'ı, HDP'yi, Sezgin Tanrıkulu'nu hedef gösterdi. Tabii Şebnem Korur Fincancı'yı da hedef gösterdiler Çukur medyasında.
Ve işte ondan sonra parti devleti olduğu için bak şimdi orada operasyon yürüten ordu, yani Milli Savunma Bakanlığı bu konuya dair oradaki operasyona işte vesaire o konuya ilişkin şimdiye kadar hep Milli Savunma Bakanlığı, Türk Milli Savunma Bakanlığı açıklama yapıyor ama bu konuya dair Milli Savunma Bakanlığı açıklama yapmadı. Ne zamana kadar? AKP sözcüsü açıklama yapana kadar. Parti devleti olduğu için önce parti ne diyor ona bakıyorlar, sonra ilgili kurum açıklama yapıyor. Şimdi tabii ki Ömer Çelik yalanladı, Milli Savunma Bakanlığı yalanladı. Şanlı ordumuzun işte zaferlerine gölge düşürmek için şanlı ordunun zafer dediği de işte orada şikeft yani yeraltı tünellerine ve yeraltı gerillaların yeraltı barınaklarına işte zehirli gazlar atmak. Yani bunu bir zafer olarak sunuyor. Düşünün işte bu yalandır. Yani çıkıp evet doğrudur diyecek halleri yok. Ve Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı İbrahim Kalın yaptığı açıklama. Sonra Fahrettin Altun ki kendisi yani yalan ve dezenformasyondan sorumlu bir daire var. İşte, iletişim dairesi falan diyorlar ama asıl işi yalan ve dezenformasyon ve onlar da yalanladı. Ve bunlar zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti 100 yıldır hem Kürtlere hem Ermenilere hem gayrimüslimlere herkese yani kendi sistemi içerisinde olan sistem dışındaki bütün inançlara, azınlıklara, halklara yaptığı hiçbir zulmün hesabını vermediği için çok rahat bir şekilde biz bunu yapmadık diyor. Mesela Dersim'de kullandılar. Evet çıkıp biz Dersim'de kimyasal zehirli gazlar kullandık diyorlar mı? 2011'de Geliyete Yare'de kullandık diyorlar mı? 1999'da Şırnak'ta Uludere'de kullandık diyorlar mı? Ondan sonra 2011'de yine Uludere, Roboski'de biz sivilleri vurduk, 34 çocuğu öldürdük diyorlar mı? Biz Afrin'de zehirli gazlar kullandık diyorlar mı? Biz IŞİD'e silah verdik diyorlar mı? Biz 2019'da Serekaniye'de zehirli hastaneyi bombaladık diyorlar mı? Şengal'de hastaneyi bombaladık diyorlar mı? Demiyorlar. Hiçbir suçlarını kabul etmiyorlar ama kamuoyu bunun peşini bırakmıyor. Şimdi bugün iki uzmanın konuşması var. Bak birisi Şebnem Korur Fincancı. Hemen dinleyelim ne diyor.
Bir çatışma, savaş durumunda ve belli ki sinir sistemini doğrudan tutan toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan bir kullanılmış durumda. Çok çeşitli tabii kimyasal silahlar var. Belli ki önce de incelemiştim ve belli ki sinir sistemini doğrudan tutan toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılmış
Tekrar ediyorum.
Şimdi Şebnem Korur Fincancı ne diyor? Diyor ki ben görüntüleri önceden izlemiştim. Aslında konuşma görüntünün öncesinde Medya Haber'e konuştu. Görüntünün öncesinde diyor ki ben bu görüntüleri daha önce izlemiştim. Keşke diyor haber merkeziniz bu görüntüleri yayınlamayı tercih etmeseydi. Yani insanların üzerine bıraktığı etkiden dolayı bir hekim olarak diyor ben bunu söylüyorum. Şöyle bir durum da var. Birçok insan bunu söylüyor. Fakat 6 aydır, geçen sene de aslında hem Avaşin ve işte Metina'da bu tür görüntüler vardı. Benzer görüntüler, yani bu derece değil ama kimyasal gazlar kullanıldığına dair ciddi bilgi ve bulgular vardı, açıklamalar vardı. Fakat kimse işte ilgilenmedi. Öyle anlaşılıyor ki HPG artık bu görüntüleri yayınlayıp durumun ne kadar vahim olduğunu, ne kadar vahşi bir saldırı olduğunu kamuoyunun gözünün içine sokmak durumunda kaldı. Yani eğer bu görüntüler kamuoyu tarafından izlenmemiş olsaydı öyle anlaşılıyor ki yine de herhangi bir açıklama gibi geçiştirilebilirdi. Bu açıdan evet, bu görüntüleri izlemek, başından beri biz de söylüyoruz, bu görüntüleri izlemek gerçekten büyük bir cesaret ister. Gerçekten büyük bir cesaret ister ve sadece cesaret istemez. Yani bunu izledikten sonra insanlar yani her şeyi sorguluyorlar. Yaşamı, insanlığını, her şeyi sorgu. Tabii vicdan sahibi insanlardan bahsediyorum. Şimdi Şebnem Korur Fincancı diyor ki keşke yayınlanmasaydı ama diyor ki belli ki sinir sistemini doğrudan tutan toksit, zehirli kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda. Her ne kadar kullanılması yasak olsa da çatışmalarda kullanıldığını görüyoruz. Yani yasaklı bir zehirli gaz kullanmışlar diyor Şebnem Korur Fincancı, adli tıp uzmanı, dünya çapında bu konuya uzman, iyi bir insan hakları savunucusu, bir hekim ve işte taraf tutmadan neyi görüyorsa, neyi tespit etmişse şimdiye kadar olduğu gibi onu anlatan bir isimdir. Tarafsızlığı, hekimliği, insan haklarına duyarlılığı, hassasiyeti tartışılmaz olan insanlardan birisidir. Ve ne yaptılar? Tabii Şebnem Korur Fincancı bu açıklamayı yaptıktan sonra hemen bir saldırı kampanyası başlattılar. Zaten kendisini sevmiyorlar. Türkiye Tabipler Birliği Başkanı olmasından ötürü. Ve soruşturma başlattılar. Şimdi Şebnem Korur Fincancı tabii bu soruşturma şeye kadar dönüşebilir. Davaya, cezaya kadar da gidebilir. Çünkü terör örgütü propagandası yapıyorlar falan, böyle saçma bir yasa var. Ve Şebnem Korur Fincancı elbette ne yapabilir? Bu görüntüleri mahkemeye de götürebilir. Bak ben bunu izledim, siz de izleyin, hele ne görüyorsunuz diyebilir. Ve konuşmasının devamında diyor ki uluslararası sözleşmelerin uygulanması ve kimyasal silahların kullanılması Kullanımını yasaklayan Cenevre Sözleşmesi kapsamında böyle bir iddia ortaya çıktığında nasıl bir araştırma yapılacağı da Minnesota Protokolü'nün ilkelerinin ele alınması gerekiyor. Minnesota Protokolü nedir? Minnesota Protokolü Birleşmiş Milletler'in 1990'larda hazırladığı bir protokoldür. Bütün üye ülkeler bu protokola dahildir ve bu protokol gereği bir yönetmenliktir aslında. Bu yani Birleşmiş Milletler'in yönetmenliğidir. Bu yönetmenlik gereği böyle bir iddia varsa ilgili hekimler gider, bunu tarafsız bir şekilde o belli bir kurallar bütünlüğü var. O kurallar bütünlüğü içerisinde, yani o protokolün belirlediği yönetmenlik kurallar çerçevesinde hekimler, bilim insanları gider, o bilgi, belge, bulguları araştırır, inceler, rapor hazırlar ve bu raporları sunar, hukukçulara sunar. Yani artık iş hukuk işine dönüşüyor. Şebnem Korur Fincancı bunu söyledi ve şu anda ona yönelik bir linç kampanyası var. Şimdi bir açıklama daha oldu. Yine Medya Haber'e konuştu. Kim konuştu? Nükleer Savaşın Önlenmesi için Uluslararası Hekimler Birliği diye bir kurum var. IPNW ve bu IPPNW'nun Almanya şubesinden Dr. Gisela Panteler konuştu Medya Haber'e ve o da diyor ki ben görüntüleri izledim. Klor gazı kullanılmış. Bakın.
Forbidden weapon. Sad, and I'm really furious that we have so many evidence for the use of forbidden weapons. I'm very sad for the people who died. I'm very sad for the Kurdish people who always suffer these injustices. Turkey is using chemical weapons.
Evet. Şimdi kendisi de diyor ki, Panteler de diyor ki, işte kanıtlar var. Kendi hem bu görüntüleri incelemiş hem başka görüntüler de var. Yani bu konuya dair başka görüntüler de var. Öyle anlaşılıyor ki Kürt kurumlarından bunları temin etmişler veya Kürt kurumları birçok işte bu tür bilim insanına bu görüntüleri aslında göndermiş. İlgili kurumlara göndermiş. Gönderdikleri halde şimdiye kadar çok ciddi bir tepki, bir kamuoyu oluşmadığı için bu görüntülerin bir kısmı servis edildi. Şimdi tabii burada işte ne önemli? Şu önemli. Muhtemelen bu tür bilim insanları arasında da network var ve bu network'ta bu görüntüler dolaşıyor, başka görüntüler de dolaşıyor ve aslında artık bilen biliyor. Yani çünkü bahsettiğimiz işte Birleşmiş Milletler, ilgili kurumlar vesaire, bu tür kurumlarda yer alan insanlar da işte sonuçta onlar da bilim insanları, hekimler ve bir şeye baktıklarında onun ne olduğunu biliyorlar. İtibariyle oraya bir heyeti gitmesini herkes istiyor, arzu ediyor ve Türkiye devleti bunu engelliyor. Bunu engellediği için de potansiyel olarak zaten şüpheli durumdadır. Ve niye engelliyor? Çünkü oraya bir heyet giderse, bir inceleme yaparsa orada işlenen savaş suçlarını öğrenmiş olurlar ve dünyaya rezil olurlar. O zaman tespit edilmiş olur. Türkiye'nin bu suçu ve o zaman hukuki süreçler başlar. Şimdi bakın mesela Şubat 2021'de Gare'de de yaptılar. O zaman da görüntü çıktı. Kimse bahsetmedi. Çünkü o zaman herkes orada işte 13 tutuklunun, esirin, PKK'nın tutukladığı kişilerin, MİTçilerin, ajanların ve başka sebeple tutuklu olanların öldürüldüğünü konuştuğu için kimyasal silah meselesi konuşulmadı. Ve o zaman da HPG bir çağrı yaptı. Dedi ki bak biz bunları öldürmedik. Bunları Türk ordusu öldürdü. Üstelik burada da zehirli gazlar kullanıldı. Buyurun gelin bağımsız heyetler gelsin. Türkiye içerisinde ve uluslararası çevrelerden bağımsız heyetler gelsin. Burada incelesin. Kimin ne yaptığını görsün dediler. Biraz konuşuldu ama kimse daha sonra bunu takip etmedi. Ve dolayısıyla da öyle anlaşılıyor ki bu konuyu Kürtler, Kürt kurumları, ilgili kurumlar, vicdan sahibi insanlar, bilim insanları bunun peşini bırakmayacaklar. Ve bu konu hakkında tabii ki biz de elimizden geldikçe yayınlar yapacağız. Şimdi bugün başka şeyler de oldu. Tabii Avrupa'dan, Türkiye'den protesto eylemleri var. İstanbul'da mesela bir açıklama olacaktı. İşte Ferhat Encü, HDP İstanbul Eş Başkanı gözaltına alındı. Birçok kişi gözaltına alındı. Serhat illerinde protestolar oldu. Mardin'de oldu, Diyarbakır'da oldu. İşte dediğim gibi HDP Grup Başkan Vekilleri bugün meclise soru önergesi verdiler. Rojava'da çok ciddi protesto eylemleri oldu. Yani konu konuşuluyor ve öyle anlaşılıyor ki konuşulacak. Biz de yeni bilgi ve bulgular olursa elbette bunları sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.